25 senedir böyleyim ağabey. Ben bu sorunuma bir çözüm yolu bulamadım. Bulamadım. Estetik mi olsam, ilaç tedavisi mi? Ne yapacağımı bilmiyorum ağabey. Kemal Sunal filmlerine bile ağlıyorum, her şeye ağlıyorum ağabey. Ne olur bana bir yardım edin, bir el uzatın. Cumhurbaşkanlığına bile çıktım. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne bile. Ne olur bana yardım edin, bir el uzatın. Karşı dağı duman aldı, buz aldı. Uzun ömrüm yol yolunda kısaldı. Ne olur bana yardım edin, yardım edin.